Selamlar. Bugünkü konumuz gün içinde mutlu olmak için neler yapmalıyız? Ve neleri yaparsak gerçekten mutlu oluruz. Bu konular çok önemli. Yüce Allah'ın rızası için günlerimizi geçirmediğimiz sürece pişman olmaya mahkumuz. İnsanlar geçirmiyor demiyorum. Geçirmeli diyorum. Bu şekilde olmalı. Hani çocuklarımızı yetiştirirken de illa bazı ideolojilere, bazı akımlara onlara abone etmek yerine şu gördüğün kainattaki her şeyin yaratıcısı Yüce Allah'ın rızasına uygun yetiştirmek ne kadar güzel olur. Bizim hiçbir ideolojiyle, akımla, hiçbiriyle işimiz yok. Hepsi batıl, saçma sapan işler. Onu söyleyeyim yani. Birisi tutuyor milliyetçilik, öbürü tutuyor bilmem ne. Gereksiz gereksiz işler. İtirazı olan varsa biz bunları her türlü ortamda da istişareyle yani düzeltiriz. Sıkıntı yok. Varsa öyle bir iddiası olan biz hazırız. Yani insanların bazı konuları düşünmesi lazım. Yüce Allah'ın verdiği şu akıl nimetini onun rızası için kullanman lazım. Devamlı ben şucuyum bucuyum diyerek hayatını gaflette geçiren, cahillikte kendini geliştirmeye çalışan. Ya böyle bir şey yok yani. Bunları düşünün. Şu an dünya düzenine bir bakalım. Ülkemizde dahil. Devamlı bazı akımlar, ideolojiler. Birisi şucuyum diyor, öbürü, öbürü, öbürüyüm diyor. Gereksiz gereksiz işler. Yüce Allah'ın rızası için bir şeyler yapacağım. Böyle gereksiz işlerle uğraşmayacağım. Biz bunları çok net söylüyoruz. Birilerinin zoruna gidiyorsa sonuna kadar gidebilir. Bunlar zamanla düzeltecek kendini. Yoksa biz düzeltiriz onları. Tarihten günümüze, tarihe bir bakalım. Neler olmuş neler. Her türlü kafirlik yapılmış ve bazı akımlar bakıyorsunuz arkasından çıkıyor. Biz o kafirlerden olmayacağız. Biz Yüce Allah'ın rızasına uygun bir kul olacağız. Onun için hayırda yarışmaya çalışacağız. Bir insanı öldürmeyeceksin. Ne olursa olsun. Öldürmeyeceksin. Ama bakıyorsunuz işin, işine geldi mi hani sanki onun lütfuymuş gibi insanları öldürenler, katledenler, sömürgecilik yarışına girenler.
Kendi ırkından olmadığı için öldürenler. Ya böyle cahil cahil işler. Biz bunların neresinden tutsak elinde kalır yani, öyle bir şey. Bunlar insan da değil, onu söyleyeyim, mahluklar. Yani bazı konuları iyi düşünmeliyiz. Bazı akımların peşinden iki üç tane adamı koymuşlar isimlerini, peşinden koşturuyorlar. Ya sen kendine bak ya, kendini düzelt. Ya bu cahillikle biz nereye gideceğiz bilmiyorum yani. Dünyada böyle, sadece ülkemizde de değil. Tamam, bazı güzel işler yapmış olabilirler ama bırak git onları, sen kendi işine bak şimdi. Biz de tarihin bir dönemindeyiz. Biz neden onlar gibi olmayalım? Onlardan daha yüksek oluruz ya. Kim onlar ya? Nedir arkadaş? Bunları net söylüyorum ben. Belki biz onlardan daha iyiyiz. Sen kendini geliştirmeye çalış, kendini düzelt. Biz bu şekilde yaparsak dünya da düzelir. Ama bakıyorsun iki tane adam koyuyor önüne. Amblemini, logosunu bilmem neyini yapıştırıyor. El işaretlerini yapıyor, tamam. Bu soytarılar kendini bir de adam zannediyor. Ya böyle bir şey yok yani. Bir şeyleri iyi düşünmeliyiz. Böyle akımların, cahilliklerin peşinden koşmamalıyız. Gençlerin böyle şeylerle uğraşmasını gördüğümde üzülüyorum hallerine. Cahillikte gidiyorlar çünkü. Bunun mantıklı bir tarafı yok. Yok herkesin bir görüşü varmış da, yok bilmem şuymuş da. Sen önce Yüce Allah'a karşı yapman gerekenleri yap. Onlar geçici işler. Kimse gelip bize masal anlatmasın. Bunlar hikaye hepsi. Devamlı yok şu ideoloji, yok şu akım. Hepsi hikaye. Onu söyleyeyim yani. Sen Yüce, Yüce Allah'ın rızası için bir şeyler yap önce. Her şeyden önce bu önemli. Sana kalacak olan budur. Ebedi alemde sana bu gereksiz işler sorulmaz. Onlar sorulur. Bunlar düşün. Devamlı anlatıyoruz. İnsanlar devamlı gaflette gitmek için yarışıyor. Yani bir şeyleri düşünün kardeşim ya. Yüce Allah akıl fikri vermiş sana, düşün. Sonra da rezil oluyorlar. Niye böyle oldu diyor. Bir de bunlar öyle de cahil ki. Hani Yüce Allah'ın rızasına uygunmuş, yaşıyormuş gibi bir hava vermeye çalışıyor. İki üç tane kelime ezberliyor, tamam. Sanki haşa Yüce Allah her anımızı görmüyor. Bunlar münafık işte. Alametlerin hepsini taşıyorlar. Yani böyle bir cahillik yok. Herkes haddini bilsin, öyle boyundan büyük laflar da etmesin yani, onu söyleyeyim. Diyorum ya, kendini rezil etmekten başka bir şey yapmıyorlar. Yazık hallerine. Biz bunları düzeltmek için uğraşıyoruz, o ayrı.
Devamlı bazı yerlerde bazı konular işte öne çıkarılıyor. Şimdi bir insanın dünyaya geldiğinde milletini seçme şansı var mı? Yok. Doğuyor, belli bir ülkenin sınırları içinde doğuyor. Neyse o millet neyse o. Dinini de seçmiyor. Yani doğduğunda belli bir dine mensup. Sonradan işte değiştirebiliyor falan. İnşallah herkes hak dinimizin yoluna girer diyorum. Ve anne babanı seçme şansın yok. Bunlar seçimle olacak bir şey değil. Ben doğdum şu millettenim. Öbürü doğdu öbür milletten. Dili farklı olabilir. Sen bu insanı ötekileştiremezsin. Böyle milliyetçiliğin cahilce yollarına girenlere söylüyorum bunu. Haddinizi bilin. Siz kimsiniz ya? Biz bütün milletlere saygılıyız. Asıl önemli olan Yüce Allah'ın rızasını aramaları. Batılda giden her türlü millete de karşıyız. Doğduğum millet daha iyi olsa. Çok da net yani. İnsanlar hani bazı şeyleri hafife alıyor ama değil. Yüce Allah'ın hesabı en büyük hesaptır. Konuştuğun, yaşadığın her dakikanın hesabı var. Bunları düşün. Ve hayatını ona göre yaşa diyorum. Herkes dost doğru yolda devam eder inşallah diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.